Herkese merhabalar. Emir kurtulsun, Gülperi hapse girmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Tam Emir ve Gülperi mutlu olacaklar derken ortalık yeniden karıştı. Emir, Savaş'ın kendisine gösterdiği görüntülerden sonra Savaş'ın evine basarak o görüntüleri nereden bulduğunun hesabını sorar. Savaş, Emir'in içlerindeki hainin Tülay olduğunu anlamamaları için Emir'e görüntüleri vermek istemez. Bunun sebebi ileride Savaş, Tülay'ı kullanarak Emir ve Gülperi'nin arasını bozdurmaya çalışacak. Emir'in sormuş olduğu soruya cevap vermeyen Savaş ortalığı iyice karıştırır. Öfkesine hakim olamayan Emir de öfkesine hakim olamaz, Savaş'a bir yumruk atar. Bunun üzerine Emir kaçırılır. Emir'in kaçıran kişinin kim olduğu gösterilmedi. Muhtemelen Emir'i kaçıran kişi Savaş'ın en yakın adamı olacaktır. Emir'in kaçırılmasından sonra konaktaki herkes üzülür. O sırada Beyhan gelerek Cavidan'ın üzerine gelir. Beyhan'ın konuşmalarını dinleyen Gülperi sevdiği adamı sonuna kadar savunur ve eğer oğlun Emir'e zarar verdiyse karşında görmediğin Gülperi'yi göreceksin diyerek Emir'e aşık olduğunu bir kez daha gösterir. Gülperi Beyhan'ın söylediklerinden sonra Savaş'ı arayarak Emir'e bir şey mi yaptın diye sorar. Bu sırada Savaş Gülperi'ye sence yapmış olabilir miyim bir düşün bakalım diyerek olayı geçiştirir. Gülperi Emir'in konağa gelmemesinden sonra Savaş'ın evine basarak Emir'in nerede olduğunu sorar. Görüntülerde Gülperi Savaş'ın ters cevap vermesinden sonra Savaş'ın silahını alarak ona ateş eder. Neye uğradığını şaşıran Savaş acıyla yere yığılır. Gülperi'nin bu hareketini bizler de çok takdir ettik. Fakat dizi bizlere ters köşede yapmış olabilir. Bütün bunlar Gülperi'nin gördüğü bir rüya da olabilir. Diğer yandan eğer görüntüler yaşanırsa Gülperi tutuklanır. Savaş ise aldığı yaradan dolayı hastaneye kaldırılır. Fakat Savaş'a hiçbir şey olmaz. Hatta Savaş Gülperi'den şikayetçi olmaz. Narin ise sonunda kurtuldu. Sizlere önceki analizimizde Narin'in kurtulmasından sonra Münevver'in yürüyeceğini söylemiştim. Münevver eski sağlığına tamamen kavuşacak. Münevver'in yeniden yürümesiyle Narin ve Kemal çok mutlu olacaklar diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.